Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz gençler? Bu videoda size birkaç tavsiyeden bahsedeceğim. Kendimi bir guru olarak görüyorum. Hayatın sırlarını vereceğim. Evet, ben YouTube'un fitness hocası Emre Karaçor. Yoksa hala bicepsleriniz büyümedi mi? Tricepsleriniz çok mu küçük? Yaklaşık beş yıla yakın bir spor tecrübem var. Ee, yani yoğun olarak diyebilirim. Daha öncesinde küçük yaşlarda da basketbol oynamıştım. Atletizmle vesaire de uğraştım. Bir beş yılda oradan. Yani toplam bir on yıllık bir yirmi altı yaşındayım. on yıllık bir spor geçmişim oldu. Son dört buçuk beş yılda da CrossFit'te ciddi bir hani kendime yatırım yaptım diyebilirim. Bu noktada değişim sağladım. Bu değişimi sağlarken tabii herkesin izlemiş olduğu farklı veya benzer yollar var. Ben de size bu zamana kadar bende değişim sağlarken kazanmış olduğum tecrübeye dayalı olarak sekiz tane tavsiye veya adım veya hani sizin uygulayabileceğiniz bir yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi yeni başlayacak olabilirsin veya başlamış olabilirsin. Belli bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, on yıllık bile tecrüben olsa yine benim yaşadığım, deneyimlemiş olduğum tecrübeden de yola çıkarak hani belki bir katkı sağlıyor olabilirim. Özellikle ama yeni başlayacak arkadaşlara veya yeni başlamış arkadaşlara faydalı olacağını düşünüyorum. Böyle klişe şeylerden bahsetmekten daha ziyade hani böyle tam özetlediğimde dört beş yıllık, işte toplamda da on yıllık bir spor serüvenini aklıma gelen cidden katkı sağlayabileceğim şeylerden bahsetmek istiyorum. Birincisi abi, supplement olmadan olmazcılardan olmayın. İlk olarak makrolar, yani protein, karbonhidrat ve yağ alımından şüphe, endişe duyun. Yani supplement almadan önce. Eğer sen makrolarını sağlıyorsan sporuna göre, bunlardan da bahsedeceğim. Daha sonrasında supplement alımına giriyor olun. Supplement olarak da ne? Protein alabilirsin. Benim tavsiyem. Karbonhidrat desteği alabilirsin. Ve kreatin desteği alabilirsin. Bunlar kas oluşumunda ve enerjiyi sağlamada ben faydasını gördüm ve hala da kullanıyorum zaten. Ek olarak balık yağı Vitamin D üç olarak geçen güneşten faydalanmaya yönelik alabileceğiniz supplementler diyebilirim. İkincisi beslenme. Beslenme konusunda izlediğiniz videolar eğer vücut geliştirme odaklıysa ama sen triatlon yapıyorsan, crossfit yapıyorsan bu beslenme tipi crossfit ve triatlona uymayabilir. Örnek vermek gerekirse crossfit'te karbonhidrat öncesinde ve sonrasında alımı senin kas toparlanmanı sağlar ve enerjinin sağlanmasında fayda gösterecektir. Ama bir fitness yapan bir adam kırk beş dakika yürümeyi kardiyo olarak görüyorsa senin inanılmaz derecede bir karbonhidrat alımına ihtiyacın yok. Yani karbonhidrat yemem lazım vesaire ki genelde zaten işte karbonhidrat düşük oranlarda, yağ oranları düşük oranlarda alınır ki işte atıyorum definasyon sağlayacaksan gibi gibi farklı etmenler var. Yani genel olarak söyleyeceğim abi, crossfit, bodybuilding, onun haricinde farklı bir spor yapıyorsundur, kickbox yapıyorsundur. Bunların beslenme tipleri farklıdır. O yüzden yaptığın spora göre beslenme şeklini uygularsan sana fayda sağlayacaktır. Özellikle CrossFit'te karbonhidratı almıyorsan çok büyük yanlış yapıyorsun. Yani ben şu anda protein supplementi yerine gidip protein artı karbonhidrat yani gainer alırım. Eğer CrossFit yapıyorsam. Bu bana daha çok fayda sağlayacaktır. Çünkü enerji tüketimi çok fazla. üç. En önemlisi bak Türkiye'de özellikle burada çok olmuyor. Bilmiyor, bilmediğin şeyi biliyorumculardan olma. Yani bilmiyorsan abi bilmiyorum de. Bilmiyorsan özellikle tekniksel konularda hocaya bırak tekniğin anlatımını. Sen anlatmaya çalışma. Yani sadece tecrüben var diye hocalar bu işin sertifikasını almış, gidip eğitimlerini almış, sınavlarını geçmiş. Yani sen deadlift'in nasıl yapılıyor, yapıldığını biliyorum dediğin zaman onu yani daha geniş çap, çaplı bir araştırma yapmadıysan ya bu böyle yerden kaldırılıyordan daha ziyade bunun işte barın önünde omuzların kalması, işte yeri itme, onun haricinde kalçanın pozisyonu vesaire gibi ekstra noktalar var. O yüzden hocalara bırak, bırak hocalar anlatıyor olsun. Ve bilmediğiniz şey abi sorun, sorun, sorun. Öğrendiğin bir küçük nokta senin daha fazla kilo kaldırmana veya daha hızlı gelişimine fayda sağlayacaktır. dört. Benim tavsiyem genelde her zaman verdiğim e, haftada dört gün en az gym'e gitmeye çalışın. Haftada en az dört ile kendinizi minimize etmeye çalışın. üçü ben çok az olarak görüyorum. iki ve bir zaten bilmiyorum. Yani çok ağır bir tempoda zaten yaptığın zaman sana sadece kas yorgunluğundan başka bir şey vereceğini çok fazla düşünmüyorum. E tabi mental olarak işte atıyorum koşarsın haftada iki falan, bu seni rahatlatır. Benim bahsettiğim biraz daha ciddi bir hani kas gelişimi, işte toparlanma, sıkılaşma bahset istiyorsan vesaire veya atletik olarak gelişmek istiyorsan. beş. Acıyı kabul edin. Yani bu no pain no gain böyle klasik bir konuşma yapmayacağım ama hayat olarak düşünürsen hiçbirimiz özel değiliz. Hiçbirimiz böyle hani İşte çok özelsin, çok farklısın gibi bir dünya yok. Bugün sen işte kilo kaldırırken çektiğin acıyı başkası başka konularda acı çekerek yaşıyor. Yani sen bu acıyı ne kadar kabul etmedikçe senin buradan aldığın keyif ve aldığın verim azalacaktır. O yüzden acıyı kabul et ve ona göre acıyı zorla. Çünkü zaten senin o threshold denilen eşik, o eşiği zorladıkça sen zaten gelişime geçiyor olursun. Bu demek değildi ki her idmana gittiğin zaman öl. Bundan bahsetmiyorum ama bu acı eşiğini zorlama senin gelişimini, verimini sağlayacaktır ve bu acıyı mental olarak kabul etmen sana fayda sağlayacaktır. Bunu itmekten sonra aa yine geldik işte yine idman yapacağız falandansa ya bugün şöyle yapacağım, bu idmana şöyle saldıracağım gibi hani taktik, strateji geliştirmen sana fayda sağlayacaktır. Bu mental oyun aslında fizikselden daha çok çok daha önemli. altı. Yaptığın sporun verimlilik programını araştır. Blogları oku. Özellikle yabancı bloglar. Atletlerin hayatını izle. Nasıl programlama yapıp nasıl idman yapıyorlar. Bu şekilde de sağlayacağın verim senin için fayda sağlıyor olacaktır. Kendi kendine bugün şunu yapayım, bunu yapayımdan daha ziyade tabii ki de kendi zayıf noktalarına odaklan ama genel çerçevede atletlerin ve bloglarda yazan programlamaları oku, araştır. Ona göre yaptığın spora göre programlama implementasyonu yapmanı tavsiye ederim. yedi. En önemli noktalardan bir tanesi bu yine Instagram'da gördüğünüz kişiler hayat felsefesi, programlama veya videolarına çok fazla kendinizi kaptırmayın, kendinize odaklanın. Instagram'da gördüğünüz kişiler, modeller vesaire, bu kişilerin hayatlarına bakıp kendinizi işte ya ben çok kötüyüm, iyi değilim veya onlarca bu bunu yapıyor, ben de bunu yapmalıyımdan daha ziyade kendinize odaklanın. Yani orada özellikle paylaşılanlar genelde iyi günler. Aa bu idmanı yaptım, aa baksana adam hiç acı çekmiyor vesaireden daha ziyade onlar da acı çekiyor, sen de acı çekiyorsun. Aynı şeyi yaşıyoruz. Hiçbirimiz özel değiliz bu konuda. Yani bu kişiler, atletleşen kişiler aslında senden daha çok vakit ayırıp hayatlarını aslında bu felsefeye odaklayan kişiler. Hatta belki hayatın diğer çerçevelerinde senden daha sığ olan kişiler. Çünkü bu adam hayatının birçok bölümünü buna harcamış. Ama hiç kitap okumamış mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya bu noktada sen o kişiden daha bilgili olabilirsin. O yüzden kendini bir noktaya görüp o gördüğün videoya odaklanıp sınama. Kendine odaklan derim. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Ben de zamanında bakıp işte ya adamlar şöyle yapıyor vesaire ama bilmiyorsun yani. O kişi belki senden çok çok daha fazla vakit harcadı. Son olarak eğlenmek en önemlisi bu. En ama en önemlisi. İdman partneriniz kesinlikle ve kesinlikle olsun. Tek başınıza yaptığınız idmanın size sağlayacağı verimlilik Bir partnerle yaptığınız idmanın sağlayacağı verimlilikten inanılmaz derece çok az. Özellikle uzun dönemde bunun ne demek istediğimi eğer yalnız idman yapıyorsan anlayacaksındır. Yalnız idman yapanlara tavsiyem kendinizi kameraya alın. Yani bir kamera tarafından video çekildiğinizi gördüğünüz zaman bile ekstra efor sarf edeceksinizdir. Eğlenme noktasında süreçten keyif alın. İdman partneri kesinlikle önemli. Eğlenmiyorsanız da zaten bu işi neden yaptığınızı sorgulayın ve ardından motivasyonu sağlıyorsanız dönün. Sağlamıyorsanız da zaten eğlenmediğiniz bir şey bence yapmayın abi. Bunlar benim tavsiyelerim. Bana dört buçuk beş yılda çok büyük artı sağladı. Bu önceki fotoğrafım. Başladığımda yaklaşık iki tane şınav yapıyordum. Ee, şu anda kaç yapıyoruz? Şu an yaklaşık herhalde bir kırk elli tane hani hiç durmadan yapabilirim şınav diyebilirim. Ya tabii bunun yanında şınav bir kıstastan daha ziyade hani kişisel gelişimin, vücudunun gelişmesi vesaire, aynaya baktığında kendine duyduğun özgüven vesaire, bunları sağlaman ve aynı şekilde kendini zorlaman hayatta, bir şeyleri öğrenmen falan artı yanları. Ee, umarım faydalı olmuştur. Bunlar benim tavsiyelerim. E, sen kimsin dersen dört buçuk beş yıldır crossfit yapıp e, yarışan birisiyim. Aynı zamanda Avustralya'da koçluk yapıyorum. Yaklaşık haftada yirmi saat net baştan sona sınıfları gözlemleyerek, kişilerin e, tekniklerini check ederek veya işte onun harici programlamalarını yaparak özel derslerle vesaire CrossFit Level bir dediğimiz birinci seviye kademede sertifikam var. Yani iki gün sınavına giriyorsun vesaire. Bu sınavı geçmiş birisiyim. Eğer sertifika arıyorsan, yani bu <laughs> seni tatmin edecekse. O şekilde. Onun haricinde Instagram'da vesaire daha önce neler yaptım, idman programlamalarım vesaire falan filan görebilirsin. CrossFit idman vloglarımı da izlemeyi unutmayın. Burada nasıl idman yaptıklarımı da görebilirsin. Şimdilik bu kadar. Sorularınız varsa aşağıya yazın. Tüm sorularınıza cevap atmaya çalışacağım. Öpüyorum gençler. Adios, ciao, bye.